Kerem Bayar, 1978 doğumluyum. Bahçeşehir'de özel güvenlik görevlisi olarak bir şirkette çalışıyorum. Yaklaşık 2 senedir bunun ağrısını çekiyordum. Gittikçe gözümün öne doğru çıktığını hissettim.
Kerem Bey geldiğinde çok endişeliydi. Göz arkasında bir ağrı, 2 yılın üzerinde süren bir ağrıdan bahsediyordu ve gözün ileriye çıkık olduğundan şikayetçiydi. Hastanın muayenesini yaptık. Göz arkasında bir tümör olabileceğinden şüphelendim. Bunun üzerine istediğimiz tetkiklerde göz arkasında gerçekten bir tümör olduğu fark edildi. Hastamızın endişelerini gidermek benim için önemliydi. Çünkü bu tarz hastaların endişeleri süreci de olumsuz etkileyebiliyor. Bu nedenle öncelikle bu tümörün başarıyla tedavi edilebileceğini daha önceki hastalardan dayanan tecrübeyle kendisine anlattım. O da bizimle uyumlu bir şekilde dediklerimizi yaptı.
Murat Hocam beni muayene etti. Filmleri inceledikten sonra gözümün arka kısmında gerçekten bir tümör olduğunu söyledi. Kendimi çok kötü hissettim. Bu konuda Murat Hocam gerçekten beni teselli etti. Operasyonla bu tümörün tamamen temizleyeceğini söyledi. İyileştireceğini söyledi.
Gözün tam arkasında görme sinirinin hemen yanında yerleşik ve ulaşılması çok zor bir tümördü. Beyin yoluyla yaklaşılarak tümör tedavisi gerekebiliyor. Hastamıza daha önce gittiği doktorlardan birisi de bu tarz bir ifade kullandığı için hastamız çok endişeliydi. Ben beyin yoluyla mı ameliyat olacağım? Çünkü beyin cerrahisi biliyorsunuz ağır yoğun bakım şartları gerektiren bir tedavi. Ancak bu şekilde olmadı. Hastaya gözün ön tarafından tümöre kolaylıkla ulaştık ve tümörü de kolaylıkla çıkartma imkanına sahip bulduk.
Operasyondan sonra Murat Hocam yanıma geldi. Tümörün tamamıyla alındığını söyledi. Söylemesiyle birlikte gerçekten kendimi çok iyi hissettim.
Ameliyatı başarılı geçti. Ameliyat sonrasında da hastamızın endişeleri açıkçası devam ediyordu. Biz kendisine ameliyatın iyi geçtiğini, hatta ameliyatta çıkarttığımız parçayı da göstererek kendisini rahatlattık. Kendisi de gözü açıldığı zaman eskisi gibi gördüğünü fark edince ve gözüne hiçbir şey olmadığını anlayınca kendisi de rahatladı. Hastamız tedaviden sonra tümüyle görme fonksiyonunu yerine getirebilecek ve tümöründen de kurtulmuş bir şekilde mesleğine devam edebilecek. Bu kendisini mutlu ettiği kadar bizi de mutlu ediyor.